Evet, günaydın tekrar. yirmi dört Şubat iki bin yirmi üç ikinci bölüm. Ee, internet kesildi. Elektrik kesintisi yok. Yayın kalitesi çok kötü bugün. Neden bilemiyorum. Günlerden de cuma, hani hafta sonu falan böyle çok insan uyuyor. Bir tamirat falan olabilir şeyde, fiber hatlarda. Neyse, kalan kısmını size anlatmam gerekiyor. Çünkü başlıktaki o konuya pek değinemedim. Arkadaşlar dün artık aylık bir altmış beşe kabaca gelmiş olacak bir Mart'tan itibaren. Bunun yıllık bileşik faizini hesapladım. Siz on iki taksit nakit avans alırsanız bu kadar, bunun çok daha altında bir maliyet göreceksiniz. Ama ben neden bileşik hesaplıyorum? Dönem başında borç alıp dönemin sonunda, bir yılın sonunda ödemediğiniz için, aydan aya taksitler ödediğiniz için bunun maliyeti sizin gördüğünüzden daha yükseğe gelir. Niye? Erken erken ödüyorsun. O yüzden yirmi bir yetmişe geliyor maliyeti yıllık. Gerçek maliyeti, reel yani, ha, yirmi bir yetmiş. Şimdi yirmi bir yetmişin üzerinde borç kredi kartından kullanabileceğiniz, ne satın alırsanız alın, buzdolabı mı, çamaşır makinesi mi, e, altın mı, yatırımlık mı, parayı satıp da başka bir şey alır mısınız onu ben bilemem. Ben e, size fırsatı gösteriyorum. Yazın da göstermiştim. Muazzam düşük bir faiz, muazzam yüksek bir enflasyon ve enflasyon beklentisi. Dolayısıyla biri size diyor ki, yani ben size diyorum ki ben sana bir para vereyim. Yüz, yani hiç faiz almıyorum. Bedava. İstediğin zaman ödeyebilirsin. Yani siz bu parayı bana geri vermekte acele eder misiniz? Hiçbir şey bilmeseniz götürüp bankaya vadeli yatırırsınız. Biraz daha bir şeyler bilip ya biraz hazır böyle bir fırsat geçti elime, belki daha çok kazanırım da diyebilirsiniz. O zaman tabii biraz oynaklık riski almanız gerekiyor. Şimdi burada değineceğim konu şu: sepete neler konabilir? Hani altın, şu bu, işte peynir, süt falan dışında konuşuyorum yatırım amaçlı. Ev tüketimi de erkene çekip aldıklarınız, kuru bakliyat, şu bu falan, bunlar da olabilir. Ayrı konu ama yatırım olarak e, tabii bunları gelecekte nakde dönüştürme şeyimiz olmaz. E, çünkü faturası lazım. Bizim stokçuluktan başımıza iş açmayız. Biz onun için stokçuluğu yasak olmayan ürünlerden, altındır, fonlardır. Bunlarla ne yapılabilir ona bakıyoruz. Şimdi e, fonlardan, fon olarak da bunu görebiliriz. Bankalar şu anda dövize yüzde sekiz faiz veriyorlar yıllık. E, dolar cinsi. Artı işte üzerine belli yüzde yirmi bir, yirmi üç, yirmi dört faizler görüyorum hangi kredide. Zaten bunun da maliyeti yirmi bir yetmiş gibi. Yani aylık da bakarsanız bir altmış beşin üzerinde alabildiğiniz toplam maliyetiniz bu. Size iki bile getiren, iki buçuk getiren her şey size havadan para, paranız olmadan krediden. Şimdi hep bu borcu taşıyarak kredi kartını takla attırmak nasıl olur diye soranlar da var. Hani bu ülkede bunu öğrenmedilerse bence hiç girmesinler o işe.
Yani çok basit. İşte devletin yaptığını yapıyorsun ya. Eski borcu ödemek için yeni borç kullanıyorsun. Takla attırıyorsun, bir daha atıyorsun ileri. Şimdi ay geldi, ekstra geldi, asgariyi ödedin. Tamam. Asgariyi de ödeyecek para yok. Ne yapacaksın? Başka karttan borç alıp ödüyorsun. Açık kredi hesabından çekip ödüyorsun. Böylece bir ay daha kazanıyorsun. Biraz daha geçti. Aldığın varlıklar tüketimliyse, altınsa bilmem neyse. Çok mu tıkandın? Götürür bir tanesini satarsın. Ya devam edersin üç ay daha. Tamam mı? Yani maksat içeride yirmi bir e, yıllık yüzde yirmi bir yetmiş bu sürdüğü sürece üç ay garanti bir kere bir altmış beş, belki daha da düşebilir, bilmiyorum. Merkez Bankası pek öyle konuşamadı ama bir bir altmış beş olsun. Yani bir altmış beşi geçtiğiniz anda bir altmış altıdan itibaren kâra geçersiniz. bir altmış altmışta bir ellide kalırsanız zarar edersiniz. Kârdan zarar. Yani kârdan zarar demeyeyim, zarar edersiniz. E, faiz daha yüksek tutar. Peki ama nasıl ederiz? Yani vallahi bilmiyorum, yüzde elli ila yüzde yüz arası bir enflasyonda e, zarar etmek için herhalde market poşeti falan işine girmek. Yani onlar da kazanıyor da poşeti satanlar marketlerde artmıyor biliyorsunuz fiyatı. Başka da artmayan hiçbir şey göremiyorum ben. Süt otuz lira oldu. Yani dün işte şey çıktı, et birliği, süt birliği başkanı üç yüz lira garanti ediyorum et için dedi. Yani daha ne desin işte, et süt artarken ev artmayacak, ev kirası, araba fiyatları duracak, altın duracak. Yok öyle bir şey. Yani en ucuz kalanlar zaten döviz cinsi varlıklar şu anda. Ha onlar da ne güne, üçüncü ayda mı patlar, o güne erişemez mi, erişip ertesinde mi patlar? Top ne zaman yüzeye fırlar, suyun altına bastırılmış. O konuda ben size bir şey, ama suyun topun altına bastırıldığını herkes biliyor veya görüyor ya da görse de anlamak istemeyenler olabilir. Ben ona bir şey yapamam. Yani o, o benim işim değil. Tababet işi o. Şimdi arkadaşlar yani tababet tabip, medikal, medikal işi o. Beni, beni aşar. Şimdi e, peki burada da iki şık var. Ya ben çok az kazanayım, kredi alayım ama yani az bir şey kazanayım. E, çok olmasın, kesin olsun derseniz. Banka faizi kesin değil mi? Banka mevduatı. Veyahut da bankalarda fonlar var. Mesela ben size şimdi fon şeyinden okuyorum. Hani bunun muadilleri var da fondan okuyorum. Mesela e, çıkmamış bunlar. Ben yayına devam ettim kesildikten sonra. Mesela bakın bu ayın bir aylıklar birincisi dün itibariyle, bugün daha henüz girilmedi. on bir elli altı ile aylık getiri on bir elli altı ile OYAK ikinci değişken fon. Ordu, Balıkesir, Portekiz. Bakın bu değişken şemsiye fonu yüzde yüz garanti değil. Ama o ay birincisi olmuş. İkincisi Ordu, Balıkesir, Isparta. Bu da OYAK portföyün ikinci borçlanma araçları. Bu tamamen faiz gelirli. yedi seksen altı kazandırmış bir ayda. E şimdi yedi seksen altı faize de endeksli. Yani bunda dediğim gibi yüzde yedi alırken maliyetiniz kaçtı arkadaşlar? bir altmış beş olacak değil mi? Ha. E, üç katı işte gariban işi. Yani e, on bin lira olsa yani bir yıl sürdürseniz e, otuz kırk bin liranız olabilir bu tempoda giderse. He. Çünkü borçlanma senetleri faizlerde çok büyük sapma olmaz. Bakın yine bir tane daha risklisi var. Ne o birinci değişken fon? İçinde hisse senetleri var. Yüzde altı elli iki getirmiş bir ayda. Ama üç ayda yüzde yirmi bir, altı ayda yüzde yetmiş dokuz, bir yılda yüzde iki yüz yedi getirmiş. Yani bu ben daha çok risk alırım abi benimki kesin olmasın ama ben bir şansımı denemek istiyorum ya da fifty fifty ya da onu azalt tutarım bunu çok tutarım. Bu size kalmış. Sizin e, o zarara katlanıp ya zarar ettik tüh demek var. Bir de abi ne güzel fırsat geçmişti elime, gittim en uyduruk işte hani geçen gün başlık yaptım ya, gökten yağmur yağıyor, altın yağıyor, kova koyacağına adam şey koyuyor. Değil mi? Dikiş yüksüğü. Ha, dikiş yüksüğü koymak istiyorsanız sizin bileceğiniz iş. Çünkü yani kova dolmazsa mahvolurum ben falan diyorsanız dikiş yüksüğünü doldurun. Ha. Tersi yani ben ya kova yüksük müksük dolmayı versin boş kalsın daha iyi diyenler biraz daha riskli ürünlerde bu e, şeyi alım, alımlar yapabilirler. Düğünlere takım akı gibi, anladın mı? Onları veya satıp o nakit değil mi sonuçta? Git istediğini al. Sana kim engel olacak? Aldın altını götürdün, bozdurdun kuyumcuda. Ondan sonra yani bir kısmıyla da gittin. En riskli yatırımlardan yaptın. Kime ne? Ha, bankadan vermiyorlar ama altınını istediğini yaparsın. O sana kalmış bir şey. Yani ben size şeyi gösteriyorum. Çünkü bunlar böyle delik delinmiş bir kovanın altına oradan parmak, buradan parmak, buradan tut tut olmaz. Olmaz. Olmuyor zaten. Dökülüyor ekonomi. Dökülüyor her yönüyle. Ama koca koca profesörler çıkmış. Bir akşam sıfır elli herhalde ülkemizin ekonomik ve bu evet bu endikasyonlar konuşulacak ne kaldı lan? Serbest ekonomi falan yok. Her şey gidirik. Ama konuşup üzerine hocam ne düşünüyorsunuz? Sizce sıfır elli mi artar, bir mi artar? Vallahi bence bu küresel endikasyon ve de arz ve talep sıkışıklarında Allah senin bildiği gibi yolunu açık etsin. Tamam mı? Yani ben de herhalde maaşlı böyle çok mu iyi lan maaş o kadar? Ha, ulan bu ortamda neyi konuşuyoruz diyecek bir adam yok mu içinizde? Ha. Aa, bir de birbirlerine bir yağ çekiyorlar. Yani beş kişi çıkıyor ekrana. O ona diyor ki nasıl bildiniz üstadım sıfır elliyi diyor. O ona üstad diyor. Yani o öbürü profesör, öbürü hiçbir şey değil, kuyumcu. Kuyumcuya profesör, üstad, üstadım, üstadım diyor. Üstad yani senin üstün, senin öğretmenin demek, tamam. O da yani, evet efendim yani siz de çok güzel konuşuyorsunuz. Abi sen muhteşem bildin ya. Nasıl biliyorsun abi ya? Sen harikasın ya. Abicim Bunlar Andersen işler, tamam mı? Gerçeği söyle, söylemiyorlar size arkadaşlar. Bunlar tamam çok güzel, iyi ilişkileri korumaya yarar. Size yaramaz. Size yaramaz. Serbest piyasa ekonomisi El Fatiha, tamam mı? Duruma gelmiştir. Oradan oyna, bunu alamazsın, onu alamazsın, yatırım yapamazsın, bankalara ceza keselim. Yollarken nasıl bana haber vermedin diye dün bankalara milyarlarca lira zarar kesildi. Sen dövizi nasıl yollarsın? O adam, abi adamın parası, bana niye bildirmedin? Bildirirsek ne yapacaktın yani? Bildirdik. Adam yine yollamak istiyor. Arkadaşlar adamları yanlış yollara sevk ediyorsunuz. Yeraltı tezgaha iner. Banka der ki kusura bakma abicim, ben bu işe aracılık yapamam. Bak banka şey ceza alıyorsun e, bunun yüzünden. Adam der ki ha, öyle mi? Tamam kardeşim hadi Allah'a ısmarladık. Ben giderim şimdi kuyumcular çarşısında işimi çözerim der. Zaten öyle oldu. Ocak ayında rekor İsviçre'de satılan altınların yarısını Türkler almış. Türkiye Merkez Bankası değil bakın, Türkler almış. Ha. Yani kaçak kuçak başlamış. Yani yağmur gibi geliyor. Daha ortada deprem yokken. Bak deprem ayın sekizinde oldu. Bu dediklerim Ocak ayında. Ha, şimdi bu ortamda sıfır elli için ne düşünüyorsunuz? Ha, çok iyi düşünüyorum yani. Daha nasıl düşünürüm? Yani ne güzel bize de yarıyor indirimli fiyatlar tarif eden. Ha. Onun için e, buna değineyim. Şimdi bakın demin saydığım fonlar şart değil. İlk beş geçen ayın. Dünkü e, şeyde yayınladım. Bu videonun da ekine koyacağım sizlere yayın bitince. O bir aylık sıralamada. Ha, bir ay aynı şey bir dahaki ay olur mu? Üç aylığa bakın, altı aylığa bakın ama bunlar en az getirenleri. Bakın altta daha riskliler var. Mesela hisse senedi ağırlıklılar var. Yabancı hisse senetleri dün hepsi yüzde elli üzerinde arttı. Dow Jones bilmem ne, hani düşmeye rağmen bir de dövizdesin. Döviz riskin yok. Tabii hani şeyi bilemem. Yani onu bilemem. Bilemem. Hani fiziki alamıyorsun yani, gayri fiziki. Ama söylüyorum yani e, ne diyelim e, geçerli ortamda e, dolara şeyle dövize diyelim, dolara diyelim, dövize endeksli, çünkü Avrupa fonları da euroya endeksli. Yani Avrupa hisse senetleri falan. Dolayısıyla sepet yapabilirsin, çeşit yapabilirsin. Hepsini ondan doldurman gerekmiyor. Biraz ondan, acık ondan, acık bundan, acık ondan, acık bundan. Ama ben size neler olabilir? Yeter ki neyi geçmeniz gerekiyor arkadaşlar? bir Mart'tan itibaren bir altmış beşi geçmeniz gerekiyor. Şu anda da bir yetmişi geçmeniz. Büyük bir fark yok. Ha, bunun altında kalırsanız zarar ederseniz, bunun üstüne kazanırsanız para kazanmış olursunuz. yedi, sekiz, on, on beş, yirmi kazandıysanız yani bunun on katını kazanmış olursunuz. Bu sizin bileceğiniz iş. Ben karışmam. Ben karışmam. Yani ben sadece fırsatı anlatırım. Yüksek enflasyon, düşük faiz. Faizin düşüklüğü enflasyonla birlikte ölçülür. Şayet mesela millet diyor ki konut kredi faizleri işte yüzde birin altına düşüyor. Abi hangi enflasyonda? Yüzde on beş enflasyonda yüzde bir olması ayrı konu. Yüzde yüz enflasyonda yüzde iki olsun, üç olsun daha hesaplı. Enflasyon yüzde yüz. Yani onun için bizim piyasada konutlara halk hassas. Yüzde biri bekliyor. Abi hangi enflasyonda bekliyor onu? Daha çok beklerler. Otobüs durağından tren geçer. Seyahat gemileri, vapurlar geçer. Tabii tabii canım. Sen hiç dert etme. Onun önüne bir kanal yaparız. Vapur da geçer önünden. Görüşmek üzere. Herkese dediğim gibi karar sizin. Yatırım önerisi yoktur. Alternatifleri ben size anlattım. Gerisi sizin bileceğiniz iş. Görüşmek üzere.